Tek ürün ile ister taşlama ister polisaj makinesi olarak tüm işlerin üstesinden gelin. Her üründe olduğu gibi metal şanzıman yapısı ve yüksek bakır sargılı motor sayesinde maksimum dayanıklılık ve uzun ömür. Bu ürünü diğer ürünlerden ayıran özelliği ise tek gövde ile iki başlık kullanılmasıdır. Hem polisaj hem de taşlama başlığı takarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Elektronik devir ayarı sayesinde ince işlerde bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca sağlam taşıma çantası ile birlikte gelen bu sette tutma kolu, koruma disk başlığı, pasta cila başlıkları ve on adet lityum iyon pillerden oluşan çift batarya ve hızlı şarj cihazı bulunmaktadır. Aracına bakım yapmak isteyenler bu ürün tam size göre. Web sitemizden online kredi kartına dokuz taksite kadar satın alabilirsiniz. Dilerseniz kapıda ödeme, nakit, kredi kartı veya kontrollü kargo seçeneğiyle de satın almanız mümkündür. Daha fazlası için Prohummer'ı takip edin.